Bugün Kosova'dan ayrılıyorum. Şimdi Karadağ'a gidiyorum otobüsle. Şimdi pasaport kontrolüne geldik. Arnavutluk sınırından çıkmak üzereyiz. Şu anda otobüsü arıyorlar köpekle. Biz de burada böyle bekliyoruz. Evet, yeni ülkeden merhaba. Burası Montenegro, yani Türkçesi Karadağ. 5 saatte geldim abi. 3 saat dediler. Yolculuk 3 saat sürecek dediler. Hello. <laughs> 5 saatte geldim. Şu anda da hostele doğru gidiyorum. Terminalden çıktım. Sınır muhabbeti birazcık uzun sürdü. Bütün bavulları defalarca koklattı adam köpeğe. Pasaportları, kimlikleri tek tek dağıttı. Devam ettik, geldik. Şimdi Montenegro'da ilk dakikalarım. Etraf böyle sakin. Eski Türkiye diyebilirim işte. Her gittiğim yerde zaten aynı eski Türkiye, seküler Türkiye havasını görüyorum Balkanlarda. Bizim hostelin adı Hostel Pirate. Logosundaki köpek de gerçekte hostel sahibinin köpeği, adı Johnny. Mr. Johnny Barker. Şuradan içme suyumuz akıyor. Aha, köpek de geldi. Johnny! Johnny! Hey! AC Milan!
AC Milan 0-0.
What do you mean, on this river?
On this river direct to the Podgorica.
Köpekler çiftleşirken takılıp kalmışlar böyle. Aa, çıktı şimdi.
Three years old. Yeah.
Buraya gün batımını izlemeye geldik. Bütün hosteldeki arkadaşlarla birlikte. Daha henüz tanışmadığım bir sürü insan var. Önümdeki hostelin sahibi, adı Koko.
So we are on the island. Till the end there is 4 kilometers and over there 13 of the long beach. Now, if you wanna stay here, some of you, you wanna walk a little bit, do it, okay? Just don't go too far because it's very heavy to walk in the sand over there, okay?
Burası 13 kilometrelik bir plajmış.
Or choose, you can choose where you stay, okay? Or if you, huh? Or you follow me, I don't know, then let's go a little bit.
Burası Çıplaklar Plajı olarak biliniyormuş burada. Ve şimdi karşımıza zaten çıplak yaşlı bir amca çıktı. Arkada da çıplak birilerini görüyorum.
Oh yeah, baby. It's gonna be me.
Evet, çıplak amca denize girdi. Gruptakiler de dalga geçiyorlar.
I don't have time to go. No, yeah, I did. Germany, passing, Luxembourg, traveling. I saw a little bit of France.
Şuradaki beyaz kızı tanıyor musunuz arkadaşlar?
Where else I was? Slovenia, Hungary just passing, Austria passing, but not stopping, you know, like you.
Evet, o Finli arkadaş Piia. Arkası dönük olan.
With the car or bus.
Yine buluştuk.
See, 5 months from November. Yes, and then April 1st I off.
Are you working another job?
No, I just chill out, but after 10 days I feel boring. I already miss people. You know, after the season and thousands of people, you see, fuck, I will kill myself, you know, eh? And then 10 days you see that you miss people. We had a problem. We lost part of this beach. I didn't show you before because it's on the beginning and at the end of the long beach. Because stupid people, 5 years ago we had the floods here and the river Bojana went out. So it was everywhere floody and they were thinking to dig the sand from the river. So they dig it, they make it huge hole.
Oh, a big river wave?
Yes, and no, like that river where we passed, you remember?
Yeah.
So it was floody 1 year and they was thinking maybe it's too much sand under.
Yeah.
We dig some and make deeper so it's gonna go out.
And then it makes a big wave.
They made a big, they made a big mistake.
Big.
Yes, because of the big waves in the winter.
Oh no.
So the waves coming here, picking the sand from the beach and pushing the sand in that hole.
Oh, it came up. Got it. People do that to surf sometimes. If there's a river that's not quite connecting, they'll like dig it out and then it makes a big wave that people surf.
Okay.
Like a standing wave.
Okay, this was something else. Yeah, I understand now what you are.
Yeah.
It's be a good spot to surfing.
Abi adamlar su çıkarmaya çalışıyorlar.
We're sleeping in here.
<laughs>
That looks pretty decent.
Take your movie.
Okay. <laughs> Voilà. Okay.
Yeah, you're right. Put some in sand.
Bu küçük çocuk Finlandiyalı.
Allez. No, be careful to my bit. Maybe.
Varo, ettei noihin juomiin mene, kun sit on inhottava juoda, jos siellä on hiekkaa siinä juomassa.
You ever see the green flash?
I think we need to do a photo soon. Coco wants to have some photos.
Make one, huh? Guys, we should make a group photo, okay?
This is. Oh yeah, okay.
Okay.
I think it's time for some.
Everybody get in the hole.
<laughs>
Should be in the hole.
Do you know what will be good if you do?
Get in the hole.
Jumping picture like this one.
Big jump, big jump, yeah, big jump, yeah.
Ah.
Okay? Ah, my back. And then I take photo from there, okay?
Do you put this? Do you put this in Instagram?
We, of
It's gonna be hard to coordinate.
<laughs> No, no.
course, always miss you.
<laughs>
And Ton, your boss calls you where you are in Montenegro.
What do you?
Fire. <laughs> Okay, let's go, let's go. Don't be lazy, come on.
Okay.
Lazy? I dug that.
Yeah, bad memory.
You see, you can't jump. I done dug a big ass hole. <laughs>
Shit, my cigarette. That's not very long. Ow! Shouldn't have it in the picture. No.
3, 2, 1, now!
Run it back. One more.
One more, one more. It's too much people here. Too much people here. So when I say now,
You say now, okay. On now.
yeah.
Okay, we're gonna say 3, 2, 1 now.
3, 2, 1, now!
Yeah, I have a period here that like not. How is it?
It's cool.
Yeah?
Huh?
Oh, that killed it.
Yeah.
Everybody airborne?
Huh? Almost all.
Oh, it's super nice.
Who's not airborne?
Yeah. It's okay, yeah?
Birazdan gün batımı olacak. Artık bugünün sonlarına geliyoruz.
No more seat.
Burada bütün gün yiyip içip gün batımını bekledik.
Hey, mitä kuuluu?
Pojat on tehnyt sinne rappusen.
Oo, çok derinmiş. <laughs>
Ei tuu vettä. Sä voit tulla tänne kanssa taloon, mä voin auttaa sua. Hyppää tohon ensin.
Finlandiyalı küçük kızla ablası. <laughs> Plaja bak ne hale getirdiler. Montenegro'da güneş batarken. Arkadaşlar güneş batıyor şu anda. Montenegro'da bugün ilk günüm. Ve ilk günümde güneşi batırmaya geldim buraya. Ve güneş battı. Bütün çöpleri topladık sahilden. Sahili tertemiz bırakıyoruz. Fazlasıyla bile topladık.
We're definitely not opening up that window.
Vidiš kontejner, mano, reci. A ima na mostu namo, jel? Ima na mostu.
Herkese merhabalar. Bugün Faslı arkadaşım ile bisiklet turuna çıktık. Ve şu anda göle doğru gidiyoruz. O gölde flamingolar varmış. Ama herhalde bu saatte göremeyiz. Saat öğlen oldu artık. Biri geçti. Burada terk edilmiş bir bina çıktı karşımıza. Zabranjen Prolaz. Merhaba abi. Karadağ'da 3. günüm. Kaldığım hostel birazcık parti hosteli, eğlence yeri. Adam her gün bizi bir etkinliğe götürüyor, hostel sahibi. Bayağı güzel reytingler almış. Çok sevilen bir hostel. Ucuz bir hostel ama aktivitelerden güzel para kazanıyor abi. Ticaretten iyi anlıyor yani. Bugün mesela bisiklet kiraladık, 5 euro abi. Abi yolda ölü yılana denk geldik. Birisi bunu öldürmüş. Dişleri görünüyor.
Terk edilmiş bir şehre benziyor burası. Bir tren istasyonu gibi. Hi guys. Göle ulaştık. Hello. Hello.
Aa.
Şurada bir yılan var, şimdi suya girecek. Suya giriyor. Böyle her yere bisiklet park etme yeri, banklar, çöp kutuları falan yapmışlar. Saranda Beach, Europa Beach, Miami Beach, Tony Grill Beach. Beachlerle dolu bir yere geldik. Yani plaj. Burası camping bölgesiymiş. Burada mangal ve piknik yapılıyor. Kamp atılıyor. Amerika'da olan Miami Beach'in aynı isimdeki benzeri buradaymış. Karadağ'da. Wi-Fi varmış. Abi Google Map'te bulduk İstanbul Döner diye. Geldik baktık. Kapalı abi ya. Şimdi burada bir öğlen yemeğimizi yedik. Adam yemeği 5 euro istiyor kebap için. Ben de dedim ki kebabın yanında dedim kolayı dedim ücretsiz verebilir misin? Fazla paramız yok dedim, bozuk paramız. Ondan sonra adam şöyle baktı baktı dedi size dedi 2 kebap bir kola getireceğim dedi. İyi dedik, tamam. Sonra adam bize 2 tane soğuk kebap getirdi. Kebap dediğim yani ekmek arası köfte, 3-4 tane köfte, bir de patates kızartmasını koymuş. Her şey soğuk. Patates kızartması, köfteler, ekmek, her şey soğuk. Normalde bize salatayla falan geliyordu. Ulan dedik ne oluyor? Adam bize üvey evlat muamelesi yapıyor şu anda. Bir tane de kola getirdi işte. Onu da 2 bardağa doldurdu.
Sonra böyle içinde hiç sos yok, bir şey yok. Böyle bomboş soğuk bir şekilde. Ondan sonra biz de dedik ki herhalde bu kişi başı 5 euro değil, toplam 5 euro dedik. Yani adam bir hesap yaptı kafasından. İşte salatayı getirmesem, sos koymasam, ekmekleri ısıtmasam, köfteleri ısıtmasam, hani elektrikten de kar etsem. O şekilde biz de 5 euro bıraktık adama. Hani baktık böyle suratının tepkisine. Acaba durup öyle bakacak mı yoksa parayı alıp tamam diyecek mi? Adam parayı aldı, tamam dedi. <laughs> Harbiden adam 5 euroyu hesap etmiş. Ona göre getirdi yani yemekleri. Mekanda inşaatçılar vardı. Adam muhtemelen inşaatçılara ayırdığı öğlen yemeğini soğuk bir halde getirdi, bizim masaya koydu. <laughs> Ben de bir daha dedim yemekte hiç pazarlık yapmayacağım dedim. <laughs> Ya normalde 5 euro o ödeyecekti. 5 euro ben ödeyecektim. Kolalarda tanesi 1.80. Şimdi biz 5 euroya yedik içtik gidiyoruz. Ama ne yedik bilmiyoruz yani. <laughs> Acayip bir şeyler yedik. Ha bu arada inşaat işçileri de Türkçe konuşuyordu. Aa dedim lan gideyim konuşayım şunlarla. Ulan bir baktım adamın telefonu dombıra çalmaya başladı. Ondan sonra işte reis videoları açtı falan. Ha dedim neyse ya. <laughs> Bunlar dedim bayağı siyasete bulaşmış. Konuşmayayım dedim. Öyle şimdi yemeğimizi yedik. Kalktık gidiyoruz. 3,5 kilometre yolumuz kaldı. Hostele varıp bisikletleri teslim edeceğiz.
Ovde Leao kroz noge Musu, ali teško je tu golmanima da reaguju iz ove blizine.
Ha gol gol. AC Milan gol attı abi. <laughs> Gol!
Uspeo je za da pobegne Koopmeinersu i to je bilo dovoljno.
You miss when I was celebrating.
Yeah, I heard you from the balcony.
Milan vodi. Samo čekamo još potvrdu ove situacije.
<laughs>
Vic u tamo Milanovoj loži. Verovatno i evo proslavili ovaj.
Johnny! Johnny gol! Burası Karadağ'da Ulcinj isimli şehir. Bana buraya sakin, sessiz, kafanı dinlersin git demişlerdi. Geldim abi, burada kalıyorum. Ama hiç kafa falan dinlemedim tabii ki. Çünkü zırt pırt her taraftan arabalar ve motosikletler geçiyor. Kafa dinlemek imkansız. Zaten bu çağda kafa dinlenecek çok az yer var. Yani her tarafta aynı şeye maruz kalıyorsunuz. Sürekli bir gürültü. Şu gürültü kirliliği beni öldürüyor ya. Abi sürekli araba sesleri, motor sesleri, inşaat sesleri, çim biçme makinesi. Bunları duya duya yaşamak zorundayız yani.
Burası da Ulcinj'in deniz kenarı. Buraya Small Beach yani küçük plaj deniyor. Şurada bir cami var tam deniz kenarında. Daha şu ana kadar bir tane bile kilise görmedim Karadağ'da. Ama yaşayan nüfusun büyük çoğunluğu Hristiyan. Burada böyle kafeler var tam deniz kenarında. Hatta dönerciler var. İsmi Türkçe olan dönerciler var. Belki bugün bir tanesine giderim. Kafa dinlenecek yere bak abi. İnşaat var şurada. Bangır bangır inşaat var. Şuradaki yapıların güzelliğine bakın. İlerideki taş evler ve kale. Ne kadar güzel duruyor. Bir de şuradaki yeni yapılan yapıların çirkinliğine bakın. Burayı da böyle betona gömmüşler. Burada Aga Fast Food varmış. Gideyim bari bir döner yiyeyim. Belki Türktür bunlar. Aga halalmış. Mekan Türk değilmiş abi. Karadağlı bunlar. Ama güzel döner yapıyorlar.